Merhaba arkadaşlar, bugün karşınızda yine Clash of Clans'ta bir gizeme bakacağız. Burada gördüğünüz üzere fazla tam olarak gizem değil ama ben yine de göstereyim dedim. Burada gördüğünüz üzere bir tane mezarlık var. Bomba koymuş. Ama burada mezarlık ortasında bir tane Karakışla askeri. Saldırayım yine de, kaybetmek istemiyorum. Neyse. Burada mezarlık etrafı taşla çevrilmiş. Ortasında bir tane bomba. Çok tuhaf ama yani saçma. Duvar kırıcı ne yapacak acaba? Kırıyor. Yani görünmez değil. İyi. Burada kendi klanımı da göstermek istiyorum. Çok iyi bir klan. Akraba genellikle. Dayım. Kendi dayım bu. Bu başka birisi tanımıyorum. Abim taşıyıcı ki. Profilini göstereyim. Çok iyi. Bağış konusunda da iyiyiz. Gördüğünüz üzere 107.000 şey var. Burada az önce klanın çıkıp geri geldi. Bayağı yüksekti. Gördüğünüz üzere bağışlar yüksek ama o kadar yüksek olmasa da var. Bağış yapılıyor. Bu da kendi bağışım. Ben daha yeni girdim klana. Bu abim. Abim belediye binasını biraz erken bastı. Ama o da bayağı iyi. Burada hidrodinamik. Bu da Enes abi. Ya, tam olarak akrabamız olmasa da akraba gibi yakınımızdır. Bunu da gördüğünüz üzere Barbar Kralı, Okçu Kraliçesi ziyaret edelim. Bayağı duvarları yüksek gördüğünüz üzere. 10. seviye duvar var. 6. seviye. Savunmalar yüksek. Son galiba 10. seviye belediye binasına göre. Yani madenci açık. Ama dayım ve hidrodinamik yani bu Enes abi çok iyi. İkisi de çok iyi biri. Mükemmel insanlar. Ben az önce gördüğünüz üzere benim de kendi profilim bu. 7. seviye belediye binasını fullemeye çalışıyorum. Gördüğünüz üzere son Bunların hepsi son. Bu da son hatta. Bunu da göstereyim. 8'e basmayı düşünüyorum zaten. Pardon. Bu. Bağışçı bak, gördüğünüz üzere son seviyede 7. seviye klan olduğu için o yüzden yani bir level yüksek geliyor attığı şeyler. Normalde devler 7. Ama bize 8 olarak geliyor. Önerilir klan. Yani güzel, bayağı bir iyi. İdeal, çok iyi hatta. Bir saniye. Kalıcı, burayı okuyayım, kalıcı değil. Değilsen okuma bile. Bol bağış ve düzgün klan savaşı yapacak. Köy binası 7-8. Orta orantılı olanlar gelsin. Klanımız bay bayan karışıktır. Bol bağış yapabilecek. Yani o kadar bağış yapmasam bile yeni olduğu için atmaya olabilir ama ben de bağış yapmaya çalışıyorum her türlü. Yani bir dahakinde basacağım şeyler belli. Bir bunu basacağım. Bir duvarları basacağım. Son olacak. Ondan sonra bir bunlar 11'e kadar yükseliyor. Bunlar da 11 galiba. Bakayım. Evet, 11. 12. seviyeye yükselmiyor. 7. seviye belediye binası olduğu için. Ordu kampların son 6, 6, bunlar 5. Bunları da yükselteceğim. 3 gün. 3 gün. Yani iyi olacak bayağı. Yani bir dahaki yapmaya çalıştığım şey 8. seviye belediye binasını fullemek. O az önce gösterdiğim gibi burada Mojonat vardı. Bir önceki bölümde bunu göstermiştim. Burası son seviye ordu kampı. Bu sefer de buradaki Goblin Karakolu Bunu gösterdim. Abone olmayı unutmayın. Tek dileğim sizden like ve yorum. Bir de abone olmanız. En önemli abone olmanız. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki bölümde başka bir şey bulursam yine Clash of Clans atacağım. Eğer bulamazsam burada Batman var. Counter Strike var. Nexus Zombie Online. Sonra normal Counter Strike Online burada. Final Fantasy korku oyunu. Sonra Goley, GTA 5, Need for Speed Run, Rise of the Tomb Raider, PES 2016 Euro yani UEFA Euro 2016 Fransa, neyse nasıl okunuyorsa. Zula, bu da online. Steam'de indirdim şunu. Bunu, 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 bunu ve bunu torrentten indirdim. İsterseniz onun linkini de veririm. Açıklamada linkini hatta vereyim. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere bir dahaki bölümde. Hakkınızı helal edin.